Nazara geldik diyelim. Ya sette aksiyon sahnesindeydim. Oldu, yapacak bir şey yok. İki tane vida, bir tane tel, bir şey olmaz ya.
Orada şey var böyle altında balon
Bir balon sticker var ama
<laughs> O
falan var.
özel bir anlamı var mı?
kızımın bana bu akşamki şansı diyelim yani.
O şans devamlı ilerleyecek o zaman.
Aynen, inşallah.
Herhangi bir süreç var mı yoksa daha böyle bir şeyde altında kalacak?
Ee, bir hafta kadar böyle kalması gerekiyor. Ondan sonra atele geçecek. Ondan sonra da zaten sete başlayacağım tekrardan.
Çekimlere ara verildi galiba bu süreçte.
Ee, benim çekimlerime ara verildi. Set yine devam ediyor. Ekip arkadaşlarımız çalışıyor.
Peki ailenizin ilk gördüğü zaman bir tepkisi ne oldu? Ve özellikle kızınızın tepkisi ne oldu?
<laughs> Azra uf olmuş dedi, öptü, kıyamadım. <laughs> Baba uf, baba uf dedi, sağ olsun. O öpünce geçti zaten. Farkındaysan hiç acısını bile hissetmiyorum. Şey değilim yani.
Kolunuza göre bir rol olacak mı acaba?
Ee, yok. Bu biz zaten sonrasında çekmiştik. İç içe çekiyoruz projeyi. O yüzden e, ona bir yöntem bulacağız ya. Ateli tak çıkart yapacağım büyük ihtimalle sahnelerde. Öyle çekeceğiz.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Valla Tokat'tayız.
Son halinde.
Ee, bir aydır oradayız. Proje orada devam ediyor. Ee, elim sakatlandı diye geri dönmek durumunda kaldım. Ameliyat olduk falan, onları hallettik. Bir, bir buçuk hafta daha buradayım. Sonra tekrardan görevimin başına döneceğim.
Aileniz burada kalıyor, siz oradasınız.
Evet.
Peki o zaman kızım çok aslında sevinmemesi gereken bir durum ama çok sevinmiştir bu duruma.
<laughs> Ya ben yani her şerrin içindeki hayra bakıyorum. İki hafta kızımlayım, o yüzden hiç sıkıntı yok.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. İyi
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Peki ben bir video çekeceğim. Nasılsın?
Heh, iyi sağ ol, sen nasılsın?
Sağ olasın. Geçmiş olsun valla. Haberi, haberi yazarken canım yandı.
Valla gerçekten haberi doğru direkt.